Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı krem peynir yapacağız. Krem peynir için malzemelerimiz 4 yemek kaşığı lor peyniri, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı su ve 1 yemek kaşığı zeytinyağını bir kaba alıp 4 dakika boyunca çırpalım. Arkadaşlar, çırpıcınızın kapağını açıp kabın kenarında kalan peynirleri sıyırarak tekrar çırpmaya devam edin. Şimdi hazır hale gelen krem peynirimizin tamamını cam kapaklı bir kaseye alalım. Ev yapımı krem peynirimiz hazır. Siz de benim gibi bu şekilde kabınızın kapağını kapatarak krem peynirinizi buzdolabında haftalarca muhafaza edebilirsiniz. Evde krem peyniri tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım.